Amerika'da Uber'den ayda 10.000 dolar paralar kazanmak mümkün mü? Bir de anne ben Uber şoförü oldum. Daha önce video çekmiştim anne ben patron oldum diye hatırlarsanız. Video 100 binden fazla izlendi. Güzel bir video. Şimdi o videodan da 2 sene önce dostlarım, patron videosundan 2 sene önce ben bir video çektim. Kemik kitli hatırlar. Amerika'ya sallayan Uber şoförleri videonun ismi. Bu videoda öyle bir algı yapıldı ki bu videodan sonra sanki ben Amerika'da Uber yapanları, Amerika'da pizza dağıtanları ya da Amerika'da garson olarak kısaca işçileri küçümsüyormuşum. Bunları beğenmiyormuşum tarzı bir algı yaratıldı. Ben bu videodan size bir kesit dinletiyorum şimdi.
Bakın yanlış anlamayın.
Bakın.
Uber şoförü de olabilirsiniz, housekeeper de olabilirsiniz, bulaşık da yıkayabilirsiniz. Hayallerin için her türlü işi yaparsın, bir problem yok. Ama sen Uber şoförü olarak Amerika'yı tam olarak anlayamamış, öğrenememiş, Amerika'da potansiyeli görememiş, neler yapacağını bilmeyen biri olarak, günlük 100-200 dolara direksiyon sallayan biri olarak Amerika'ya sallama hakkın yok.
Bitti. Abi her işi yapabilirsin ama bir dakika bir tane daha açayım.
Uber, Lyft falan ismini böyle
Bakın.
Uber, Lyft falan ismini böyle şaşalandırmayın. Sen taksi şoförüsün. Tekrar parantez açıyorum. Kesinlikle küçümsemiyorum.
Bak ısrarla her söylediğimde parantez açıyorum. Çünkü burada bu Amerika'ya sallayan dal yarağı ben eleştiriyorum. Diyorum ki ulan oğlum sen buraya gelmişsin. 200 dolara Uber şoförüsün. Örnek veriyorum. Ha Uber'de çalışmayı da bilmiyorlar. O 10 bin dolar mevzusuna geleceğim. Çalışmayı da anlatacağım şimdi size. Arkadaşlar San Francisco'da benim arkadaşım odada kalıyor. 1500 dolar, 2000 dolar kira ödüyor aylık. Oda fiyatı. Bak San Francisco'da gidin araştırın. Şimdi sen günlük 200 dolara çalışan bir adam olduğunu varsayalım. Günde 200 yapıyorsun Uber'den. Çalışmayı bilmiyorsun. Dangozsun çünkü. 200 doların sonunda 6000 kaç para yapar? 6000 dolar yapar bütün şeylerde çalışırsan. Bütün günlerde. İnsan gibi 5 gün çalıştığını varsayalım. Hafta içi 5 gün. 1000 dolar yapar. Ayda 4000 dolar yapar. 2000'li kiraya verdin. 1000'i arabanın sigortasına, kaskosuna, bilmem yağına, gazına, tuzuna, arabanın değer kaybına gitti. 1000 dolar eline para kaldı. Bütün günler çalışsan 3000 dolar para kaldı. Şimdi sen bu şekilde çalışırsan ve Amerika'yı eleştirirsen, arkadaşlar ben buraya geldim umduğum gibi değil. Ben sana sallarım kardeşim. Senin burada yaptığın mesleğin bir önemi yok ki. Sen bunu burada bir mühendis olarak çalışsan da ben sana söylerim. Mühendis olarak işe girdi diyelim ki. Aptal bir mühendissin. Sana verdiler 50 bin dolar yıllık. 50 bin dolar ne yapar? Ayda 4 bin dolar yapar arkadaşlar. Çık vergiyi 3 bin dolar. Haftada 750 dolar. Karın tokluğuna git git gel. Şimdi sen böyle bir adamsın. Aptal olduğun için yükselme şansın da yok diyelim ki. Diyorsun ki Amerika'ya geldim. Amerika çok kötü. Ben de sana diyorum oğlum sen mal bir mühendissin. Yani alt seviye bir mühendissin. Bütün mühendislere mühendislik mesleğini küçümsüyor muyum burada? Diyorum ki sen mal bir mühendissin. Sen nasıl Amerika'yı küçümsersin? Bundan bahsediyorum. Bakın aynı videoda
Yardıracaksın.
bak.
Kendim söylüyorum bakın.
Yardıracaksan deli gibi. Uber yapıyorsan Uber de yap. Lyft yapıyorsan Lyft de yap. Ama paranı biriktir. O parayı eğitimine harca. Üniversiteye falan belli bir seviyeye gel. Ya o parayı kendini geliştirmeye, kurslara yardıracaksan deli gibi.
İşte kurslara muslara harca diyorum parayı. Ya da git diyorum benim gibi iş kur. Bir ticaret kur diyorum ama bu süreçte Uber'de yaparsın, Lyft'te yaparsın. Daha önce söylediğim ben bok temizledim arkadaşlar bakın.
Bakın yanlış anlamayın. Uber şoförü de olabilirsiniz. Housekeeper de olabilirsiniz.
Bak, housekeeper ben oldum.
Bulaşık da yıkayabilirsiniz. Hayallerin için her türlü işi yaparsın. Bir problem yok. Ama sen Uber şoförü olarak
Ben oldum housekeeper arkadaşlar. Ben saati 9 dolara bok temizledim. Şimdi bu videoyu geçiyorum. Şu rakamı da göstereyim. Rakamlara gelelim şimdi. Arkadaşlar videoyu inşallah Ekim ayında izliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Ekim 15, 8 saatte kazandığım para. Tamam mı? Buyurun. 602 dolar arkadaşlar. 8 saatte kazanmışım. Ya öyle adamlar var ki yine isim vermeyeyim. Abi çok herkes video çekiyor arkadaşlar. Herkes artık video çekiyor. Amerika'ya inen tamam American Starter Pack. Walmart'a gir. Telefonu yukarı kaldır. Walmart'ta bilmem ne fiyatları bu. Ya da Uber, Lyft, işte DoorDash, Grubhub yapıyorsan DoorDash'te bir günde kazandı. Şimdi bak kimseyi küçümsemiyorum. Video çekenleri. Herkes istediği videoyu çeksin ama insanları yanlış yönlendiriyorlar. Bir arkadaşım var Furkan Akyüz. Chicago'da selam olsun izliyorsa. Geçen onun hikayelerini gördüm. Adamı dava edeceklermiş. Burada. Niye biliyor musunuz? Amerika'da Uber yapanlar demiş ki çocuğa sen ayda 10 bin dolar kazanıldığından bahsediyorsun. Ayda 10 bin dolar kazanma diye bir şey yok. Sen yalan söylüyorsun. Ulan hesap ortada. Az önce gösterdiğim şey ortada. 8 saatte yapmışım 600'ü. Yani ayda 10 bin ne ki? Günde 333 dolar ya. Günde 333 dolar. En kötü. Bak tekrar söylüyorum. En kötü günde, en berbat gün salı günü mü abi? En kötü salı gününde yaparsın 333'ü ya. Yaparsın. Şehire de bağlı, eyalete de bağlı. Bunlara da geleceğim. Ama bu yapılmıyor. Sen işte milleti kandırıyorsun, sana dava açacağız diye çocuğun şimdi başına ekşiyorlar. Arkadaşlar birincisi dangoz gibi çalışıp dangoz gibi video çeken adamlar var. Burada da var mesela havalimanında görüyorum. Adam bana diyor ki ya bütün hepimiz diyor 200 doları hedefliyoruz abi diyor. Günde diyor 200, 250, 300 yaptık mı diyor. Müthiş abi bizim için diyor adam. Tamam mı? Güzel para bizim için diyor. Ben yapmışım dün 700 dolar. Tamam e doğru abi diyor. Ben şimdi adama demiyorum ki kardeşim ben işte 700 yapıyorum. Ne anlatacağım adama? Doğru abi diyorum, 200 dolar iyi para diyorum günlük. Şimdi böyle bir Türk düşünün. Bu Türk'ün buraya gelip video çektiğini düşünün. Tamam mı? Ki var. İsim vermiyorum. Adam çalışmaya başlamış.
120 dolar mı ne olmuş? 100 mü 110 mu? 8 saattir çalışıyor. Aa arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya. Aa diyor arkadaşlar. Yanımdan polis geçecek şimdi. Vay polise bak ya, yol verdi. 2 tane polis var hem de. Şurada değişik köpekli bir kadın var. Ben de yol vereyim hadi, polis var. Polis olmasa nah verirdim. <laughs> Neyse. Adam 120 dolar para yapmış. Tamam mı arkadaşlar? Ha, polis geçiyor. Diğeri de geçiyor. Bunların içinde arkadaşlar şey var. K9 var. Köpek var bu arabanın içinde. Adam 120 dolar para yapmış arkadaşlar 8 saatte. Aa arkadaşlar diyor <laughs> bugün diyor işler çok iyi diyor. Çok güzel para kazandık falan. Şimdi bu videoları izleyen bir adam yanlış yönlendiriliyor. Ben de şunu demiyorum tabii ki. Ben işte 600 yaptım. Her gün 600 yapıyorum. Ayda 18 bin dolar. Ben bunu demiyorum. Ama kardeşim ayda 10 bin dolar yapmak mümkün. New York'ta, Boston'da, Chicago'da ve Kaliforniya'da diyeyim. Kaliforniya'nın San Diego'suna tam emin değilim ama Los Angeles'ta, San Francisco'dan eminim. Buralarda bu paraları yapmak mümkün. Ha sen şimdi dersin kardeşim ben işte çıktım Nebraska'dayım. Ha, Nebraska'da Uber'den belki 10 bin dolar yapamayabilirsin. Ama büyük şehirlerde bu paralar mümkün. Nasıl çalışman gerektiğini bileceksin. Nerede çalışman gerektiğini bileceksin. Hangi ride'ı alıp hangi ride'ı almaman gerektiğini bileceksin. Şimdi ben daha önce de söyledim. İşlerim eğer ki kötüye giderse ben Uber'de yaparım, garsonluk da yaparım ki garsonluk da yaptım. Bok da temizlerim. Ama bu ne için? Az önceki videoda söylediğim gibi belli bir süre için. Ya buradaki parayı alırım eğitimime, sertifika programıma, eğitimden kastım traditional college değil arkadaşlar. Biliyorsun üniversitede ben üniversitelere karşıyım. Özellikle Amerika'daki üniversiteler var ya, para tuzağı. Türkiye'de yine bedava. Cennet vatan işte ya. Geç dayı hadi geç. Geç ananı. Neyse videodayız. Lavuk ya, trafikte çok tartışıyorum bu aralar. Neyse geçen birisi lazer tuttu suratıma. Ulan çok şaşırıyorum. Ne diyorsun oğlum? Böyle adamı geçtim, sağ sol sağ sol yaptım böyle. Al dedim sana, pandik koydum. O da böyle lazer tutuyor. Maçlarda oyuncuların yüzüne tutan lazer var ya. Şimdi dostlar yaparım. Anladın? Ben yeni şirket kuracağım. Kardeşim bu şirket kurmayı siz, yani yeni şirket kuracağım derken iş kuracağım. Şimdi şirket kurmak basit. Bundan bahsettim. Gittin kağıt doldurdun, şirketin var. Ama bunun işte temel başlarını almak, operasyona geçirmek pahalı. Depoyu kurarken 5000 dolar adam şey istiyor. Depozito. 5000 dolar son kira. 5000 dolar kira. Ya da 4000 dolar neyse. 5000 dolar atıyorum forklift. 5000 dolar içerideki malzemeler. İlk 5000 dolar benim aldığım malzemeler. Yani şeyler, kitaplar, bu daha parası yatmamış kitaplar. Eleman alıyorsun. Eleman bir hafta çalışıyor. Hafta sonu elemanın parasını veriyorsun. Daha sen elemanın işlediği ve Amazon'a gönderip sattığın kitabın parasını Amazon'dan alman, çünkü vadeli çalışıyor adam. 14 günde bir yatırıyor. Al sana 20 bin dolar. Ulan 20 bin dolar ben nereden kazanacağım?
Gökten zembille binecek amına koyayım bu para. Mecbur çalışacağım. Yani nasıl bir algı yapıyorsunuz? Neyin peşindesiniz oğlum siz? Manyak mısınız lan? Ama ben şimdi dostlar diyelim ki şirket mirket yok. Burada girdim mi pizzacıya pizza dağıtıyorum. Akşama kadar var öyle arkadaşım. Var öyle arkadaşım da var. Akşama kadar 100 dolar kazanıyor. Akşama kadar. 100 dolar 120 dolar. 100 dolar 120 dolar. Şimdi ben böyle bir adam olsam, videoya çıksam desem ya arkadaşlar Amerika Amerika dediler ama yok ya Amerika iyi değil. Ben günde 100 kazanıyorum, karın tokluğuna çalışıyorum. Bu malca bir video olmaz mı? Ben de derim o zaman sen mal bir pizza şoförüsün derim. Yani akıllı bir pizza şoförü de değilsin. Pizzacı da değilsin. Kurye de değilsin. Türkiye'de de eminim vardır. Benim arkadaşım var abi, Trendyol kuryesi 17 bin lira yaptı. Geçen geçtiğimiz yaz ya bana telefondan gösterdi. 17 bin lira yapmış Trendyol'dan. Şimdi ama adam vardır mesela. Dangoz gibi sürüyordur. Nereye gittiğini, nereden ne sipariş aldığını bilmiyordur. Anlatabiliyor muyum? Yavaş sürüyordur belki çok. Ki hızlı sürün kaza yapın falan demiyorum ama çok ağır gidiyordur mesela. Adam yapmıştır mesela o hafta 6 bin. Şimdi bu adam desek arkadaşlar Trendyol kuryesi olmayı ve bundan bahsediyorum. O yüzden Furkan kardeşimi de destekliyorum. Amerika'da bu işlerde güzel paralar olduğunu gösterdiği için benim bu işten zaten biliyorsunuz özgürlüğüne düşkün bir insanım. Bu Uber'dir, Lyft'tir, yani serbest kaldığın işlerde sevdiğim olay şu. Şimdi bir işe girsen başında bir adam olacak. Gel oğlum, git oğlum. 14 günde bir paranı al oğlum. Yüksek paralar yapamayacaksın. Ben bugün bir işe girsem bana verecekleri para taş çatlasın hadi saatlik 20'ye bulayım. 10 saat çalıştım 200. 8 saatte yapmışım 600. Ben bu işi niye yapmayayım? Anlatabiliyor muyum? Yani finalde dostlarım ne dediğimi anladınız. Video bu kadar. Hiç uzatmaya, gevelemeye, melemeye gerek yok. Aptal saptal algı yapıyorsunuz. Tamam mı? Gerçekten bir yere kadar direndim. Bir yere kadar sustum. Ama bu kadar algılarınızı ki buraya gelirken de aynısı oldu biliyorsunuz. Deport edildi, deport, deport, deport işte çıktı falan filan. Ulan bir baktım benim kendi bazı takipçilerim bile az kaldı giriyordu birbirine. Aha yine giriyordu. Kendi takipçilerim bile inanmış bazıları. Abi diyor hakikaten deport zannettim ben. Mesela diyor abi ben seni mesela DM'sine bakıyorum çocuğun. Adamın DM'si bana 2018'den beri yazmış ya. 2017'den beri yazmış. Çocuğun eskilerine bakıyorum. En son mesajı abi ben hakikaten deport edildiğini zannediyordum. Sen şok oldun, böyle bir algı yaptılar diyor. Aynısını yaptılar Uber muhabbetinde. Uber işi Uber'cilere TikTok'ta yazıyor adam mesela. Sen hani Uber'cilere sallamıyorum. Ulan mal. Uber'cilere sallamıyorum. Amerika'ya gelip Uber yapıp ki Uber'i de doğru düzgün yapamıyorlar söylüyorum. Günlük 100 dolar 200 dolar para zannediyorlar. Geri zekalılar. Uber'i de kötü yapıp bir de tutup Amerika kötü. Öyle Uber yaparım geçinimi sağlarım olmaz arkadaşlar diyenlere kızıyorum. Al. Götüne girsin 600 dolar 8 saat. Tövbe estağfurullah bak benim şeyimi bozdunuz ya. Neyse Sedat Peker serisi geliyor muhtemelen. Tamam mı? Birkaç kişinin işinden geçeceğim.
Bir tane de büyük balık yiyeceğiz finalde inşallah. Sedat Peker serisi gelsin mi? Bu videonun şeyi de bu olsun hadi. Haftada iki video çekiyoruz. Bir tane Sedat Peker gelir. Arada bir motivasyon, araba içi video falan patlatırım. Güzel. Öğreneceğiniz güzel şeyler de var. Öyle seri deyip geçmeyin. Abi millete sallayacaksın, biz bir şey öğrenemeyeceğiz değil. Gerçekten öğreneceğiniz çok güzel şeyler var. Çok güzel insan psikolojisine dair, sosyolojiye dair çok güzel şeylerden bahsedeceğim. Seri gelsin mi? Yorumlara yazın. Videonun sonuna geldik dostlarım. Kol çek yapalım Savaş Hoca gibi. Nasıl? Yılan. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.